Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leylam. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leylam. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik geçerliğe. Haydi bakalım. Geçerliği konuşacağız şimdi. Bir ölçme aracında bulunması gereken öncelikli özelliklerden bir tanesidir dedik. Geçerlik. Olmasını istediğimiz hem geçerlik hem güvenirlik, ikisi de önemlidir dedik. Ha bak dikkat et. Peki geçerlik nedir? Geçerlik, geçerlilik değil, geçerlik. Nedir geçerlik? Arkadaşlar geçerlik ölçme aracının ölçmek istediği özelliğin içine başka bir özellik karıştırmadan ölçebilmesidir. Ha? Ne? Ölçme aracının amacına hizmet etmesidir. Evet, geçerli olabilmesi için, geçerli olabilmesi için, geçerli olabilmesi için amacına hizmet etmesi lazım. Yani ölçmek istediğini ölçmesi lazım. Bu ölçmek istediği kapsam olabilir, bu ölçmek istediği yapı olabilir, bu ölçmek istediği tahmin olabilir, bu ölçmek istediği görünüş olabilir, bu ölçmek istediği var olan durum olabilir. O zaman da bunun türü değişir. O zaman arkadaşlar geçerliği tanımlayarak bu konuya başlayabiliriz. Geçerlik ölçme aracının amacına hizmet etmesidir. Geçerlik ölçme aracının ölçmek istediği özelliği ölçmesidir. Tamam, çok güzel. Devam edelim. Arkadaşlar geçerlik eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Ve bir ölçme aracını geçerli olarak kabul edebileceğimiz düzey sıfır otuzdan başlar. Yani sıfır otuz ve üstünde geçerlik katsayısına sahip olan ölçme araçları geçerlidir deriz. Evet, geçerlik ölçme aracının amacına hizmet etmesi, ölçmek istediği özelliği ölçmek istediğini ölçmesidir sevgili arkadaşlar. Şimdi geçerlik bu anlamda bir derece sorunudur. Neden derece sorunudur derseniz, bir ölçme aracının geçerliği hiçbir zaman eksi bir ve hiçbir zaman artı bir olmaz. Ne demek bu derseniz? Bir, mesela Türkçe sorularıyla matematik bilgisi ölçer miyim? Hayır. O zaman hiçbir zaman amacıma hizmet etmeyen soru kullanmayacağıma göre eksi bir olmaz. Devam edelim. Hiçbir zaman artı bir de olmaz. He? Artı bir de olmaz. Niye? Çünkü geçerliğin ön koşulu güvenirliktir. Yani Bir ölçme aracının geçerli olabilmesi için öncelikle güvenilir olması lazım. E, e güvenirlik hiçbir zaman artı bir olur mu? Olmaz. Niye olmaz? E tesadüfi hatalar her zaman karışıyordu ya. Yani, yani tesadüfi hata hatasız ölçme olmaz dedirten hataydı ya. E tesadüfi hatalar her zaman olduğuna göre güvenirliği de sınırlayacak mıdır? Evet, sınırlayacaktır. E güvenirlik geçerliğin ön koşuluysa o zaman geçerlilikte hiçbir zaman ne olacaktır? Artı bir olmayacaktır. E ne olacak o zaman hocam? Geçerlik bir derece sorunudur arkadaşlar. Yani geçerlik yüksek olabilir, orta olabilir, düşük olabilir. Buna aman dikkat edelim. Peki bir ayrıntı daha var burada. Güvenirlik geçerliğin ön koşuludur dedik ya. Evet, güvenirlik geçerliği sınırlar. Nasıl sınırlar hocam? Arkadaşlar güvenirlik geçerliği karekökü düzeyinde sınırlar. Yani geçerlilik katsayısının alabileceği en yüksek değer güvenirlik katsayısının karekök değerinden daha fazla olamaz. Hey hey hey! Baksana sen şu olaya ya. Güvenirlik katsayısı sıfır virgül altmış dört olsun. Geçerlilik katsayısı kaç olacak? sıfır virgül seksen. En fazla bak seksen bir olmaz. Altında olabilir. altmış, yetmiş, elli olabilir. Ama seksen bir olmaz. Güvenirlik katsayısı atıyorum sıfır virgül kırk dokuz olsun. Geçerlilik katsayısı en fazla sıfır virgül yetmiş olur. yetmiş bir olmaz. Altında olabilir ama yetmiş bir olmaz. Yani güvenirlik geçerliliği karekökü düzeyinde sınırlar. O zaman unutmuyoruz. Güvenirlik geçerliliğin ön koşuludur ama tek koşulu değildir. Geçerliliği etkileyen başka faktörler de olacaktır. E, güvenirlik geçerliliğin ön koşuluysa güvenirlik geçerliliği sınırlayacaktır. Nasıl sınırlayacaktır? Karekökü düzeyinde sınırlayacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bunları konuştuk. Şimdi gelelim şu geçerliğin türlerine. Neydi onlar? Kapsam. Neydi onlar? Yapı. Neydi onlar? Görünüş. Neydi onlar? Yordama. Neydi onlar? Uygunluk. Şimdi bu geçerlilik türlerini sizinle konuşalım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kapsam geçerliği, namı diğer içerik geçerliğiyle konumuza devam edelim. Arkadaşlar kapsam geçerliği dediğimiz geçerlilik türü ölçme aracındaki soruların, yani ölçme aracının derste işlenen konu ve kazanımları örneklendirebilmesidir. Ne demek bu? Ölçme aracımdaki sorduğum soruların derste işlediğim konu ve kazanımları kapsaması demektir. Yani derste işlediğim konulardan sorular sormam gerekiyor. Derste verdiğim kazanımlardan sorular sormam gerekiyor. Yani testimdeki sorular işlenen konu ve kazanımları kapsayabilmeli, örneklendirebilmelidir. Hmm, bu güzel. Bu güzel bir şey de bu bana nerede lazım olacak hocam?
Bu bana nerede lazım olacak biliyor musunuz? Sümüklü böcek gel oğlum buraya. Evet, buraya bir çiçek böcek, sümüklü böceği çağırdık. Bakın, başarı testlerinde aranır kapsam geçerliliği arkadaşlar. Niye? Derste işlenen konu ve kazanımları örneklendirebilmesidir dedik. E bunlar bana nerede lazım? Ben bunları nerede soruyorum? Ben bunları başarı testlerinde soruyorum arkadaşlar. Dolayısıyla başarı testleri nelerdir? Kritik davranışları, kazanımları ölçen, kritik davranışlara, kazanımlara ulaşılıp ulaşılmadığını ölçen yazılı, vize, final gibi sınavlara biz başarı testi deriz. İşte bu tip sınavlarda ben kapsam geçerliliğini ararım. Bak unutmayın, ben K P S S'de, ben Y G S'de, ben T Y T'de yeni adıyla ben kapsam geçerliliği aramam. Ben TEOG'da kapsam geçerliliği aramam. Ben kişilik testinde, ben psikoloji testlerinde, ben ilgi testlerinde, tutum ölçeklerinde, zeka testlerinde kapsam geçerliliği aramam. Kapsam geçerliliğini sadece başarı testlerinde ararız. Evet, bu özelliği unutmayalım. Çiçekli böcek sen, çiçek böcek, sümüklü böcek sen gidebilirsin. Haydi bakalım. Evet, şimdi devam edelim ayrıntılarına. Arkadaşlar, kapsam geçerliliği dediğimiz geçerlilik türü için şunu söyleriz. Derste işlediğim konu ve kazanımlardan soru soracağım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden soru sormuşum. Anlattığım konuların hepsinden soru sormuşum. Kapsam geçerli vardır derim. Evet, anlattığım konuların hepsinden soru sormuşum. Kapsam geçerliliği vardır. Ama ben toplama, çıkarma, çarpmayı anlattım, bölmeyi anlattım. Ama bölmeden hiç soru sormadım. Toplama, çıkarma, çarpmadan sordum ama bölmeden sormadım. E madem sormayacaktın niye anlattın hocam demeyecek mi kardelenler? Diyecek. Ha, o zaman anlattığım konudan soru sormadığım zaman kapsam geçerli düşecek. Doğru. Ama bak bir de şöyle olsun. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi anlattın. Hepsinden soru sordun. Bir de anlatmadığın denklemlerden soru sordun. Ne diyecek kardelen? Öğretmenim daha biz o konuya gelmediydik, ondan da soru sordun sen. Olmaz ki ya, ben oynamıyorum der mi? Der. O zaman ne oldu? İşlemediğin, anlatmadığın konudan soru sorarsan da kapsam geçerli düştü. O zaman anlattığın konudan soru sormadığında kapsam geçerli düştüğü gibi anlatmadığın konudan soru sorduğunda da kapsam geçerli düşecek. Güzel. Şimdi burada bir şey daha. Burada arkadaşlar ben bütün konulardan eşit miktarda soru sorarsam kapsam geçerliliğini sağlamış olur muyum? Efendim? Olurum. Olmam. Olmam, olmam, olmam.
Bakın burası önemli bir nokta. Bütün konulardan eşit miktarda soru sorduğumda kapsam geçerliliğini sağlar mıyım? Sağlamazsın arkadaş. Niye sağlamam hocam ya? Hocam kapsam geçerliliğini belirlemenin en iyi yolu belirtge tablosuna bakarak soru sayısı belirlemek ve ölçme aracı hazırlamaktır. Yani belirtge tablosunda belirtilen oranlarda ve ona uygun soru türünde ölçme aracı hazırlarsam o zaman kapsam geçerliliği vardır. Bunu unutmayın. Bütün soru konulardan eşit miktarda soru sorduğumda kapsam geçerliliği sağlanmaz. Şimdi burada şuraya bir gelelim arkadaşlar. Bakın benim bir belirtge tablom var. Bu belirtge tablosunda A ünitesinden bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez düzeyinde ve değerlendirme düzeyinde birer tane kazanımım var. B ünitesinde bilgi, kavrama, uygulama, analizden birer tane, sentez ve değerlendirmeden ikişer tane, yani toplamda sekiz tane kazanımım var. C ünitesinde bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirmeden birer tane kazanımım var. Yani A ünitesinden altı, B ünitesinden sekiz, C ünitesinden de altı tane kazanımım var. Toplamda yirmi tane kazanımım var. Şimdi dikkat edin. yirmi tane kazanımım var. Her kazanım için birer tane soru sorduğumu düşünün. Ben bu belirtge tablosuna göre yirmi soruluk bir çoktan seçmeli test yapsam, bunun altısı A'dan, sekizi B'den, altısı C'den olsa o zaman kapsam geçerliliğini sağlamış olur muyum? Olur muyum? He? Anlamadım. Olurum. Allah be! Olmam. Nasıl olmam ya? Hocam etme ya. Vallahi devreleri yakacaksın demeyin. Demeyin. Kapsam geçerliliği sadece soru sayısıyla ilgili değil çünkü sevgili kardelenler. Aynı zamanda sorunun türüyle de ilgili. Şimdi bak, ben yirmi tane soru soruyorum. altısı A'dan, altısı, sekizi B'den, altısı C'den. Yani belirtge tablosunda belirttiği sayılarda soruyorum. Eyvallah. yirmi soruluk çoktan seçmeli test yaptım. Bu da eyvallah. E şimdi bak, bilgi basamağından A, B, C ünitelerinde birer kazanımım vardı. üç. Kavramadan A, B, C birer tane üç. Uygulamadan A, B, C birer tane vardı. üç kazanımım var. Analizden birer tane üç kazanımım var. üç ünitede toplam. Ee, sentezde dört, bir tane A, iki tane B, bir tane C ünitesinde. Değerlendirmede bir tane A, iki tane B, bir tane de C ünitesinde. Yani sentez ve değerlendirmeden toplam dört, dört, sekiz tane kazanımım var. E şimdi dikkat et, ben yirmi soruluk bir çoktan seçmeli test için kapsam geçerliliği düşüktür dedim bu belirtge tablosuna göre. Neden biliyor musunuz? Çünkü kapsam geçerliliği sadece soru sayısıyla ilgili değildir. Aynı zamanda sorunun kalitesiyle, yani sorunun türüyle ilgilidir. Ne alaka hocam deme şimdi bana. Bilgi basamağındaki bir kazanımı ölçmeye en uygun ölçme aracı nedir? Doğru yanlış test. Boşluk doldurmalı, eşleştirmeli olabilir.
Üç taneydi değil mi? O zaman üç tane doğru yanlış sorusu soracağım. Devam ediyorum. Kavrama uygulama analizi en iyi, en uygun, en iyi ölçen soru türü nedir? Çoktan seçmeli. Güzel. Üçer tane miydi? Dokuz tane de çoktan seçmeli soru türü kullandım. Dokuz tane de çoktan seçmeli soru sordum. Üç tane doğru yanlış, dokuz tane çoktan seçmeli. Devam ediyorum. Sentez ve değerlendirmeyi en iyi ölçen soru türü hangisidir? Efendim? Klasik açık uçlu soru, yani yazılı sorusu. Bundan bahsediyoruz. dört dört sekiz tane de yazılı sorusu olacak. Ha, o zaman ne oldu? Benim bu hazırlayacağım, bu belirtge tablosuna göre hazırlayacağım bu sınavda üç tane doğru yanlış, dokuz tane çoktan seçmeli, sekiz tane de klasik açık uçlu yazılı sorusu olursa o zaman benim bu sınavımın kapsam geçerliği vardır derim. Hocam niye yirmi soruluk çoktan seçmeli testin kapsam geçerliği düşüktür dedin? Çünkü sevgili kardelenim, çoktan seçmeli soru türü en fazla analize kadar ölçer. Sentez ve değerlendirme düzeyini ölçemez. E sen yirmi soruluk bir çoktan seçmeli test yaptın bu belirtge tablosuna göre. Hatta soru sayısını da eşit dağıttık. altı A, sekiz B, altı C olacak şekilde. Ama oradaki sekiz tane sentez ve değerlendirme düzeyindeki kazanımı ölçebilecek mi senin çoktan seçmeli testin? Hayır. O zaman bir çiçek, böcek, sümüklü böcek yaptık ve unutmuyoruz. Ee, kapsam geçerliği, kapsam geçerliği soru sayısı ve sorunun kalitesiyle ilgilidir. Kaliteden kasıt soru türünün ölçmek istediği kazanım düzeyine uygunluğudur. İşte bunu sağlayabilmenin en iyi yolu da belirtge tablosunda belirtilen kazanım düzeyleri ve sayılarına uygun olarak ölçme aracı hazırlamaktır. Soru sayısı ve soru türü belirlemektir. Dolayısıyla bütün sorulardan, düzeltiyorum, bütün konulardan eşit miktarda soru sorduğumuz zaman kapsam geçerliğini sağlamayız arkadaşlar. Belirtge tablosunda ne diyorsa ona göre hazırlarsak kapsam geçerliğini sağlarız. Bunu unutmuyorsunuz. Peki şöyle bir şey desem ne dersiniz? Hadi bakalım. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hmm. beş toplama, beş çıkarma, beş çarpma, beş bölme sordum. Hepsinden de sordum. Hadi beşer tane sordum. Kapsam geçerliği var dedim. Ben beşer tane daha ekledim. Etti onar soru. Ne olacak? Soru sayısını arttırdım. Ne olacak? Kapsam geçerliği arttı mı? Bunu bilemem. Bunu bilemem. Ama şunu bilirim. Duyarlılık anlamında güvenirliği arttı. Bunu bilirim bak. Soru sayısını arttırınca duyarlılık anlamında güvenirlik artar. Birimi küçülttük değil mi?
Hocam niye kapsam geçerliliği artmadı? Belirtge tablosunda öyle diyorsa eyvallah. Ama belirtge tablosunda hangi kazanım düzeyinden, hangi konudan kaç soru sorulacağı ile ilgili oranlamalara uygun mu? İşte bunu bilmiyorum. Dolayısıyla bütün konulardan eşit miktarda soru sormak kapsam geçerliliğini sağlamayabileceği gibi bütün konulardan eşit miktarda soru sayısını arttırdığında da kapsam geçerliliği artar diye bir şey söyleyemeyiz. Belirtge tablosunda ne diyorsa o oranlarda arttırmak gerekiyor. Ama bütün konulardan eşit miktarda soru sayısı eklediğimde evet duyarlılık anlamında güvenirliği arttırmış olur. Evet, kapsam geçerliliği ile ilgili bu ayrıntıları konuşmuş olduk sevgili arkadaşlar. Peki şimdi bir ölçme aracının kapsam geçerliliğini sağlamanın en iyi yolu belirtge tablosudur dedik. Başarı testlerinde en çok aranan geçerlilik türüdür dedik. Eyvallah. Peki kapsam geçerliliğini sağlamanın, pardon düzeltiyorum, kapsam geçerliliğini belirlemenin en iyi yolu nedir? Yani benim ölçme aracımın kapsam geçerliliği var mı yok mu? Var mı yok mu? Bunu belirleyeceğim. Bunu belirlemenin en önemli yolu ya da en güzel yollarından birisi uzman görüşü almaktır. Sizden daha tecrübeli bir uzmana, bir öğretmene gidip soruyorsunuz. Hocam ben bu testi hazırladım. Bak bakalım benim testimin kapsam geçerliliği var mı yok mu? O da bakıyor. Hocam mükemmel olmuş diyor. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel kapsam geçerliliği var diyor. Uzman görüşü almak dediğimiz bu. Bir yöntem daha var. O da istatistiksel yöntem. O ne derseniz o da şu. Önceden senin konunla aynı konuda hazırlanmış bir test var ve kapsam geçerliliği, güvenirliği ispatlanmış. Sen bu testinle, bu testle kendi testini aynı gruba uyguluyorsun. Bu testle kendi testini aynı gruba uyguluyorsun. Eşdeğer formlar gibi düşünün. Öğrenciler iki testten de aynı puan almışsa, korelasyonu yüksek benzer puanlar almışlarsa o zaman diyorum ki benim testimde kapsam geçerliliği vardır. Buna da istatistiksel yöntem diyoruz. Yani aynı kapsamı ölçen başka bir testle olan korelasyon. Evet, kapsam geçerliliğini belirlemenin yollarını da bu şekilde konuşmuş olduk sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de geldik yapı geçerliliğine. Ama tabii yapı geçerliliğini anlatmadan önce şunu da söylemek isterim. Kapsam geçerliliği, yapı geçerliliği, görünüş geçerliliği, yordama geçerliliği, uygunluk geçerliliği yüksek olan bir durumla karşı karşıya mıyız? Evet, karşı karşıyayız. Kapsam geçerliliği, yapı geçerliliği, uygunluk geçerliliği, yordama geçerliliği, görünüş geçerliliği yüksek olan bir durumla karşı karşıyayız. Evet, mükemmel görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Evet, kapsam geçerliliği, yapı geçerliliği, bütün geçerlilik türleri yüksek olan bir durumla karşı karşıya kaldık. Şimdi kendisini de uğurlayalım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim yapı geçerliliğine.
Evet arkadaşlar, yapı geçerliğiyle yolumuza devam edelim. Yapı geçerliği var ya, geçerliğin babasıdır babası. Yapı geçerliği var ya, adamın hasıdır, adamın dibidir, adamın ham maddesidir, geçerliğin ham maddesidir. Ta o kadar işte, ta o kadar. Yapı geçerliği var ya, hmm, geçerliktir o, geçerlik. Şimdi yapı geçerliği dediğimiz geçerlik türüyle ilgili sorularla karşılaşabiliriz. Lakin ben bunu iç tutarlılığı anlatırken anlatmıştım. Ayrıt ediciliği anlatırken, madde ayırt ediciliği anlatırken orada da konuşmuştum değil mi arkadaşlar? Evet, yapı geçerliği dediğimiz geçerlilik türü ölçme aracının ölçmek istediği özelliğin içine, ölçmek istediği yapının içine başka bir yapı karıştırmadan ölçebilmesidir. Yapı geçerliliğinin yüksek olması aynı zamanda ayırt ediciliğinin, madde ayırt ediciliğinin R J X'in yüksek olduğunun bir göstergesidir demiştik hatırlıyorsanız. Dolayısıyla arkadaşlar yapı geçerliliği yüksek olan soru ayırt ediciliğinde yüksek olmasını sağlayacaktır. Ya hocam bu yapı geçerliliğini biraz daha açar mısın? Ben burayı tam anlamadım diyenler için bir daha söylüyorum. Ve buraya bir çiçek böcek, sümüklü böcek konduruyorum. Şimdi dikkat edin. Yapı geçerliği testteki soruların amaç açısından homojen olmasıdır. Ne oldu? Amaç açısından homojen olacak. Yani tek bir amaca hizmet edecek. Yani tek bir amacı ölçecek. Yani ölçmek istediği özelliğin içine başka bir özellik karıştırmayacak. Yani sade Türk kahvesi gibi olacak. Oh. Sade kahve olacak. Sade ölçmek istediğini ölçecek. Hatırlayın şu örneği. Cumhuriyet kaç yaşındadır diye sorduk. Aslında çıkarma becerisini ölçmek istiyorduk. Ama işin içine ne karıştı? İşin içine tarih de karıştı değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar yapı geçerli dediğimiz geçerlilik ölçme aracındaki soruların amaç açısından homojen olması, tek bir amaca hizmet etmesidir deriz. Bunu unutmayalım. Peki şimdi yapı geçerliliği ile ilgili şu ayrıntıya da dikkat. Yine bir çiçek böcek sümüklü böcekle karşı karşıyayız. Yapı geçerliği psikoloji testlerinde aranan bir geçerlilik türüdür arkadaşlar. Hocam başarı testlerinde aranmaz mı? Aranmaz kardelenim. Hocam K P S S'de aranmaz mı? Seçme sınavlarında da aranmaz kardelenim. Hocam, hocam, hocam niye psikoloji testlerinde aranır diyenler için söylüyorum. Şimdi bak mesela ben öğrencinin ölçme dersine karşı olan ilgisini ölçtüğüm bir sınav yapıyorum.
Bu sınavda da düşük puan alıyor. Hadi bakalım, niye düşük puan aldı bu? Niye düşük çıktı bu? Ha, bu öğrenci dersi sevmiyor olabilir, hocayı sevmiyor olabilir, dersin saatini sevmiyor olabilir, derse karşı ön yargısı olabilir. Olabilir de olabilir, doğru mu? Bakın, ilgiyi etkileyen birçok özellik var mı? Evet. O zaman ben ne isterim? Sadece tek bir yapısıyla, tek bir boyutuyla ölçebilmeyi isterim. Ya da şöyle düşünün. Ben bir zeka testi yapıyorum. Öğrenci hangi zeka alanını daha yoğun olarak kullanıyor, daha çok kullanıyor? Bunu ölçmeye çalışırım. Gardner'ın kulakları çınlasın. Hani var ya mantıksal, uzamsal, kinestetikli falan filan. Şimdi dikkat edin. Şöyle bir soru soruyorum. Okulunuzdan evinize giden yolun en kısa yolun krokisini çiziniz. Okulunuzdan evinize giden yolun en kısasını çiziniz. Bakın, en kısa yolu çizmesini istiyoruz. Soru bu. Öğrenci bu soruyu yaptı. Peki şimdi dikkat et. Bu soruyu çözerken, bu soruyu çözerken kroki çizecek mi? Kinestetik zeka lazım. Kroki çizecek mi? Uzamsal zeka lazım. Peki en kısa yolu diyor. Mantıksal zeka da lazım mı? Diğer yollardan ayırması lazım. E ne oldu? Sorunun çözülmesi için üç farklı zeka alanını kullanmam gerekiyordu değil mi? E ne yapmam lazım o zaman? Bu sorunun çözülmesi için gerekli olan bu alt boyutları, alt faktörleri mümkün olduğu kadar azaltmam lazım. Çok boyutlu bu durum. Mesela bu soruyu şöyle düzeltebilirim. Evinizden okulunuza giden yolu, yolun krokisini çiziniz. Bakın sadece kinestetik zeka ve sadece uzamsal zeka gerekiyor. Mantıksal zekayı en kısa kısmını çıkararak sorudan çıkarmış oldum. İki boyuta düşürdüm, iki faktöre düşürdüm. Dolayısıyla arkadaşlar burada biz testin özellikle psikoloji testlerinde ölçülen özelliklerin çok yapılı, çok faktörlü olmasından dolayı, alt boyutlarının çok saçaklı olmasından dolayı biz mümkün olduğu kadar bunu tek boyutlu ölçmek isteriz. Mümkün olduğunca tek boyutlu ölçmeye çalışırız. Bundan dolayı psikoloji testlerinde aranan bir geçerlilik türüdür sevgili arkadaşlar. Okulda yaptığım yazılıda, K P S S'de, TEOG'da, vizede, finalde ben yapı geçerliği aramam. Yapı geçerliği psikoloji testlerinde aranan bir geçerlilik türüdür. O zaman toparlarsam, yapı geçerliği testteki soruların amaç açısından homojen olması ve yapı geçerliği psikoloji testlerinde aranan bir geçerlilik türüdür sevgili arkadaşlar. Peki yapı geçerliliğinin olup olmadığını nasıl belirleyeceğim? Bir ölçme aracının yapı geçerliliği var mı yok mu? Bunu nasıl belirleyeceğim derseniz, bunun için beş tane yoldan bahsedebiliriz. bir. Uzman görüş almak. Sizden daha tecrübeli birisine gider, sorarsınız bu testteki soruların, bu testin yapı geçerliliği var mı yok mu diye.
İki, öğrenciye sormak. Sınavı yaptınız. Öğrenci sınavdan çıkıyor. Soruyorsunuz. Sevgili Kardelenim, evladım, oğlum, kızım nasıl geçti sınav? Ya bırak hoca ya. Ya bırak hoca ya. Senin yapacağın sınavın ben... Ne oldu lan? Niye böyle diyorsun oğlum? Hocam senin soruları çözmek için hızlı okumak lazım. Zamanla yarışmak lazım. Ondan sonra bir de matematik bilmek lazım. Bak çocuk söylüyor. Hocam senin sorular çok şey istiyor. Senin sorular birden fazla amaca hizmet ediyor. Senin soruların birden fazla şeyi ölçmeye kalkıyor. Ölçmek istediğin ne kardeşim senin? Matematik'e diğerlerini niye karıştırıyorsun o zaman içine? İşte bunu söylüyor. Öğrenciye sormaktan kastettiğimiz bu. Bir diğeri yapısı bilinen gruplara uygulamak. Bu nasıl olacak? Mesela siz matematik öğretmenisiniz. Bir sayısal bir de sözel sınıfta derse giriyorsunuz. Hazırladığınız sınavdan, matematik sınavından kimin daha yüksek almasını beklersiniz? Sayısal sınıfın mı? Sözel sınıfın mı? Beklenen durum ne? Sayısal sınıfın daha yüksek alması. Ama senin sınavından sözel sınıf yüksek alıyor, sayısal sınıf düşük alıyorsa matematik sınavından, matematik sınavından İlker Hoca'yı biliyorsunuz değil mi? Selam olsun ona da. Evet, matematik hocanız İlker Hoca'ysa K P S S'de işi çözmüşsünüz demektir. Evet, bakın o zaman ne oldu? Matematik sınavından sayısal sınıfının yüksek alması gerekirken sözel sınıf yüksek alıyorsa o zaman senin testin bu bilinen durumu yansıtamıyorsa, bu bilinen yapıyı yansıtamıyorsa senin testinin yapı geçerli yüksektir. Olması beklenen nedir? Hazırladığın matematik sınavından sayısal sınıfın daha yüksek almasıdır sözel sınıfa göre. Yapısı bilinen gruplara e, bakmak, yapısı bilinen gruplara uygulamaktan kastedilen budur. Peki bir diğeri nedir? Arkadaşlar bir diğeri de faktör analizi yapmaktır. Faktör analizinden kastedilen nedir? Sorunun çözülmesi için gerekli olan alt boyutların analiz edilmesidir. Soruların bu anlamda gruplanmasıdır. Çözülmesi için gerekli olan boyutları bakımından soruların gruplanmasıdır. İşte bunun mümkün olduğunca tek boyutlu olması, soruların bu anlamda tek bir amaca hizmet edecek şekilde gruplarının mümkün olduğunca tek boyutlu olması, tek bir grupta toplanması istenir. Faktör analizinden kastettiğimiz budur. Yani senin sorunun çözülebilmesi için aynı anda iki farklı, üç farklı, dört farklı şeyin bilinmemesi gerekiyor. O faktörlerin mümkün olduğunca tek boyutlu olması isteniyor. Bir diğeri de nedir biliyor musunuz? Kararlılık katsayısının yüksek olması. Ne demek bu? Hatırlayın kararlılık katsayısını. Test tekrar testte biz bunu buluyorduk değil mi? Peki kararlılık katsayısının yüksek olabilmesi için ne gerekiyordu? Test tekrar testte bulduğum güvenirlik katsayısının yüksek olması gerekiyordu. E bunun yüksek olması için ne gerekiyordu? Testimin ölçtüğü özelliğin zamana karşı dirençli olması gerekiyordu. Zeka gibi değil mi? E zeka değişmeyen bir yapıdır.
Burada ben testi uyguladım. Aradan zaman geçirdim. Bir daha uyguladım. Zeka testi. Testim iki durumda da korelasyonu yüksek puanlar verdi. Kararlılık katsayısı yüksektir diyeceğim. E peki şuna dikkat edin. Bu aynı zamanda şu demek mi? Benim testim o değişmeyen yapıyı aynı şekilde ölçebiliyorsa o zaman benim testimin de yapı geçerliği yüksektir deriz sevgili arkadaşlar. O zaman o zaman kararlılık katsayısının yüksek olması da yapı geçerliliğinin bir kanıtıdır sevgili kardelenlerim benim. Evet, haydi bakalım, yapı geçerliliğini de böylelikle nihayete erdirmiş olduk sevgili arkadaşlar.